Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel, gösterişli, şahane bir modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. İpim de orta kalınlıkta, şöyle bakın ip kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. sekiz artı sekiz diye devam ediyor. beş ilmek, beş ilmek başlangıç, beş ilmekli bitiş için kenarlarda yarım model yapacağız. on ilmek daha ekleyeceğiz. Yine iki ilmek daha fazladan ekleyeceğim arkadaşlar. Kenarlar için on iki ilmek daha ekleyeceğim bakın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ve katları artı on iki ilmek diyeceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burası iki model olacak arkadaşlar. iki ilmek, yani sekiz sekiz iki <clears throat> model olacak. bir, iki, üç, dört, beş ilmek başlangıç için, beş ilmek, ilmek bitiş için. Bakın yine beş, bir ilmek bu kenar, bir ilmek diğer kenar için on iki ilmek daha ekledik. Şöyle tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi yedi ilmek oldu arkadaşlar. yirmi altı, bir tane de fazladan var. yirmi yedi. yirmi yedi, bir ilmek daha ekliyorum ve yirmi sekiz ilmekle iki model üzerinde çalışma yapacağım arkadaşlar. Şişimi çıkardım. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Ben direkt modelimi yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Sizler lastik yaptıktan sonra modeli uygulamaya geçebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, pardon arkadaşlar, üç, dört, beş ilmek düz. Bakın beş tane düzümü ördüm. Bir artırdım. iki ilmeği sola doğru beraber örüyorum bakın. iki ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, bakın beş, beş ilmeğimi, beş, altı, altı ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada şimdi bir artırıyorum. iki ilmeğimi sola doğru birlikte örüyorum. Bakın. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi de sola doğru birlikte ördüm. Bakın. Pardon. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Kalan kenardaki bir, iki, üç ilmeğimi ördüm. Bir de kenar ilmeğim dört. Bakın arkadaşlar, birinci sıramı bu şekilde uyguladım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ise gördüğüm gibi, yani zaten e, ilmeklerim hep düz olduğu için sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. <clears throat> Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Devam ediyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi. Bir düz, iki, üç tane düzümü ördüm. Bakın burada iki tane düzüm kaldı. Bu iki düzümü yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum ve ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Yani sağa doğru kesim yapmış olduk. Bakın. Şimdi bir artırıyorum. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği de sola doğru birlikte ördüm. Bakın yine burada kesim yaptık. bir, iki, üç, üç ilmek düz ördüm. Buradaki kalan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeği de sola doğru birlikte ördük. bir, iki, üç düz, iki ilmeği yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, iki ilmeğimi de sola doğru ördüm. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum.
Bakın arkadaşlar, şöyle çok güzel oluşmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve sıra sonuna kadar ters örüp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki tane düzümü ördüm. Bakın burada kalan iki düzümü yine yer değiştiriyorum ve sağa doğru kesim yapıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bakın. Bir artırdım. Burada bakın şimdi ortada üç tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bakın üç tane. En baştakini örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden geçirdim bakın. Bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru ördüm. Bir düz. Bakın bir tane düzüm kaldı. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Bir artırdım. Örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bakın üç ilmeğimi birlikte örmüş oldum. Bakın bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Ee, bir artırıyorum. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bir düz. Yine iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Örmeden aldığım iki ilmeğimi sola doğru birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru örüyorum. Kalan bir düz ve kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle. Modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada bir düz. Bu kalan iki ilmeğimi de birlikte yer değiştirip kesme işlemi yapıyorum.
İki ilmeğimi birlikte ördüm bakın. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. Bakın bir artırdım. Burada iki ilmeğimi şöyle e, ortadaki ilmeğim üste gelecek şekilde bakın. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum ve üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, <clears throat> bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Burada yine bakın arkadaşlar tekrarlıyoruz. İki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bu ortadaki ilmek üste geldi ve üç ilmeğimi, yani kalan son üç ilmeğimi birlikte ördüm bakın. Bir ilmeğe düşürdük. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım. İki ilmeğimi sola doğru birlikte örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Aldığım ilmekler ters, diğer ilmeklerim de ters, tümünü ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Bakın. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir düz, iki düz, üç, dört, bakın dört, beş tane düzümü ördüm bakın burada. İlk başta beş tane düzümüz vardı. Şu an ikinci modelin kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. beş tane düz. Bir artırdım. Bakın iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir düz, iki, üç, dört, beş, altı tane düz. Bakın şurada. Şu kısımda da altı tane düz örmüştük bakın. Bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz. Bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Yani kesim yapıyoruz.
Kalan kenarda bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Bakın. İkinci sıramızın, yani birinci modeli tamamladık. İkinci modelinde kurulumunu yaptık arkadaşlar. Şu başlangıçta yaptığımız gibi. Bakın videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Şöyle. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım, bakın daha önce de çalışma yapmıştım bu şekilde. Bu modelle neler yapabiliriz? Yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri, çeyizlik yelekler, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı robalı yelekler yapabilirsiniz. Ee, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz dedim. İstediğiniz örgülerde, yani ne yakıştırıyorsanız, ne örmek istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gerçekten çok beğendiğim modelleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bana destek olmak için de abone olup bildirim tuşunu da aktif hale getirirseniz destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Yani yayınladığım videolardan haberdar olursunuz. İlk izleyen siz olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.